Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi temelimizi bitirdik sayılır. Kolon yerlerimiz bitti. Soketlerimiz bitti. Dolgunun büyük bir kısmını yaptık. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi e, burada stabilize malzeme kullandık dolgu olarak. Şu anda yağmur yağdı ve hiçbir şekilde çamur yok. Yani dolgu malzemesi kullanırken ya ocak malzemesi ya da stabilize kullanırsanız sizin için çok iyi olur. Burada yaklaşık bir seksen dolgu yaptık. Bunun üstüne de imalatımız devam edecek. Ee, kolon yuvaları, yani soketler gördüğünüz gibi şu şekilde. Bunların içine kolonlar dikilecek. Prefabrik. O aşamada da sizinle paylaşacağım. Topraklamalarımızı çıktık şöyle. Bizim elektrik odası şu bölgede. Elektrik köşkünün geleceği yer. O bölgede iki tane topraklama ucu çıkardım ben. Oradan elektrikçi arkadaşlar gelen gerekli bağlantıyı yapacaklar. Şimdi bu aşamada temel imalatımız devam ediyor. Şurada su deposu, yangın suyu depomuz, kullanma suyu depomuz ve yağmur suyu depomuz vardı. Onları da yaptık sayılır. Şu kısımda bir perdemiz var. Ee, şu anda onun imalatı yapılıyor. Ben burada bu aşamadan sonra dolgu bittikten sonra kolonların dikilmesini bekleyeceğim. Sonra da altyapı işlerime başlayacağım. Burası da gri su deposu. Daha sonra da ekledik bunu projeye. Bu da bitmek üzere. Çevre perdesini yaptık. Gri su deposunun da. Ben burada gerekli altyapılarımı yapacağım. Bu bölgede W C'ler var. İleride yemekhane var. W C'ler yoğunlukta bu bölgede. Buradan da yol kotu yukarıda olduğu için e, oradan geçen e, atık su hattının alt kotuyla bizimki e, örtüşmüyor. Yoldan geçen atık su alt kotu yukarıda. O yüzden şuraya bir tane, şu dış kısma araya bir tane foseptik çukuru yapacağım. Buradan hatlarımı şuralardan çıkıp foseptik çukuruna bağlayacağım. Oradan da pompayla yola göndereceğim. Burada kullanılacak pompa öğütücü özellikle pompa olacak.
Biz su basma perdelerimizi bitirdik. Burada da deprem perdelerimiz var. Bunlar kolonlar dikildikten sonra yapılıyor. Çünkü kolon dikildiği zaman kolondan perdeye doğru filizler var. Kolonun içinde hazır geliyor. O filizleri açıyoruz. Bizim tevzilerimizle örtüştürüp bağlayıp bu perdenin imalatını öyle yapıyoruz. Burada asansörümüz var. Şurada merdivenimiz var. Aynı şekilde orası da öyle. Orada da merdivenimiz var. O köşede var. O köşede merdivenimiz var. Daha sonra yan istinat perdesini yapacağım ben. Şu yandaki perdeye zarar vermeden o perdeyi e, tıraşlayıp biraz bu tarafa doğru beton düzensiz döküldüğü için düzensiz bir imalat yapılmış. Tıraşlayıp istinat perdelerimi yapacağım. Altyapılarımı yapacağım. Prefabrik dikildikten sonra da imalata devam edeceğiz. Geri kalan imalatımıza. Mesela gördüğünüz gibi şu perdenin mesela alt kısmı dökülürken arkadaşlar kalıbın ağzını bağlamak için böyle şeyler çakmışlar. Tahta parçaları çakmışlar kalıbın ağzını bağlamak için. Siz bunu söylemezseniz bunu alıp diğer perdenin imalatına, perdenin devamına devam ederler. Onlar da statik açıdan iyi şeyler değil. Bu tip şeyleri gördüğünüzde uyarın, aldırın. Şurada mesela dolgu yaparken kirlenmiş, buraları temizlettirin. Bunlar önemli şeyler. Yani soğuk derz olan yerlerde pislik kalmamasına özen gösterin. Burada da mesela bak takozlar hala duruyor. Ağız, kalıbın ağzını bağlamak için yaptıkları takozlar duruyor. Onları kesinlikle aldırın perdenin devamını yaptırırken. Bu duş kısmı da dolduracağım. İzolasyonu yaptık. İzolasyona koruma olarak drenaj levhasını şey yaptık. Daha sonra da dolgumuzu yapıp imalatımıza devam edeceğiz. Bu dolgu malzemesi olarak bu malzemeyi kullanmanızın avantajı bu arkadaşlar. Hiçbir şekilde çamur yapmıyor. Sıkıştırılabilir bir malzeme. Yalnız bir seksen doldurduktan sonra sıkıştırmaya çalışmayın. Tamamen sıkıştıramazsınız. O yüzden dolgu yaparken silindir bulundurun. kırk beş elli santim doldurduktan sonra bir silindir vurun. Sonra devamını silindirleyerek kırk santimde elli santimde bir silindirleyerek dolgunuzu yapın. Yağmurda yediği zaman e, bu gayet güzel bir şekilde sıkışır. Ne kadar yağmur yerse o kadar güzel sıkışır. Yine sağlıklı bir dolgu yapmış olursunuz. Biz burada yirmi santim zemin betonu dökeceğiz bunun üstüne. Zemin betonu dökmeden önce gerekli altyapılarımızı yapmamız gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi kalıp imalatı devam ediyor. Arkadaşlar orada çalışıyor. Perdenin arkasında kaldığı için göremiyoruz.
Dolgu malzemesini de söylemeyi unuttum. Tekrar belirteyim arkadaşlar. Kumlu malzeme olsun. Gelen malzemeye bakın. Elinize aldığınızda elinizi çamur yapıyorsa malzeme, o malzemeyi doldurmayın. İçinde taş ve kum olsun malzemenin ki çamur yapmasın. Şurada gördüğünüz gibi. Yani çok devasa taşlar da olmasın. İleride altyapı yaparken, kazarken ve sıkıştırırken sizi zorlar biraz. En büyük yani çapları taşınızın çok büyük olursa dediğim gibi ileride bir hat çekerken, altyapı yaparken zorlanır. Zorlanırsınız. Drenajı buraya bağlamıştım. Bunu büzle yükselttim. Bu kota çıkardım. Daha sonra biraz daha yükselecek. Şu üst kota çıkacak. Buraya pompa atacağız. Fabrikanın zemin suyu yükselirse burada birikecek. Biriken suyu e, dalgıç pompayla uzaklaştıracağız. Böylece zeminimizi sudan korumuş olacağız. Biz yine de bunu yaptık diye izolasyonu atlamıyoruz. İzolasyonumuzu da yapıyoruz. Burada sürme izolasyon yaptık arkadaşlar. Pal planjları da açtırdım etrafını. Pal planjları da aldıracağım. Artık pal planjımız bitti. Bizim burada çok işimize yaradı burayı pal planjla çözmemiz. Çünkü mesafemiz dardı. Hatta ben bunu biraz geriden çaktırdım. Pal planj fore kazık kadar yer kaplamadığı için işimizi gördü bizim. Ama her yerde bunu da yapamazsınız. Bası, arkadan gelen yük çok yoğun olabilir. Orada pal planj kurtarmaz, fore kazık yap, yapmanız gerekir. Pal planjın o kurtardığı yerde pal planj iyi bir çözüm. Yapılması kısa sürüyor ve fore kazığa göre daha daha ekonomik olduğu için tercih edebilirsiniz. Su depolarının e, içten de yalıtım yapacağız. Orada makine dairesi var. Onun yanında yağmur suyu, içme suyu var. Bu yangın suyu deposu. Şu anda bu şekilde şantiyemizin durumu bu. İşin zor kısmını büyük ölçüde bitirmiş olduk. Temelden kurtulduk. Burada beton dökerken çok zorlandım ben. Gördüğünüz gibi şantiyenin etrafı kapalı. Sadece bu yoldan pomp beton dökebiliyorum. Hafta içi de bu yolu kullanamıyorum. Çünkü karşıda çalışan fabrika var. Sevkiyat olduğunda ben de buraya pompa kurarsam e, bu karşıdaki fabrika sahibiyle e, papaz oluruz. O yüzden iki kademede dökmek zorunda kaldık temeli. Şimdi buradan yolumuzu yaptık. Daha da rahatladık. İçeriye pompa sokup rahat rahat beton dökebiliyorum. Şu anda aklıma gelen bunlar arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. İyi günler.